TÜYAP Yapı Fuarı'nda Bra standından merhaba sevgili izleyiciler. Fuarın ilk gününde tam bin yüz firma bu yılki yeniliklerini, yeni gelişmeleri sergilemeye devam ediyor. Biz de canlı yayında konuklarımızı Bra standında ağırlamaya devam ediyoruz. Şimdiki konuğumuz Yapı Endüstri Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Doğan Hasol. Sayın Hasol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle Yapı Endüstri Merkezi olarak bu fuar sizin için nasıl bir öneme sahip ee, ve Türkiye yapı sektörü açısından nasıl bir yerde, bu da çok önemli ee, ve bu sisteme fuarın nasıl katkıları var?
Şimdi Yapı Endüstri Merkezi yapı alanında bir bilgi merkezi. kırk üç çalışma yılını doldurdu. E, fuarlara on yıl sonra başladık. E, dolayısıyla bu kez düzenlediğimiz yapı fuarı e, otuz dördüncü yapı fuarıdır. Daha önce, yıllar önce İstanbul Spor ve Sergi Sarayı'nda bu işe başlamıştık. Şimdi çok daha geniş alanlarda bunu yapıyoruz. Yapı fuarı Türkiye'nin en büyük mesleki fuarıdır. Ee, sadece Türkiye'nin değil, kendi bölgesinin de şu anda en büyük fuarı konumuna geldi. Çünkü bu sene e, geçen seneye göre fuar alanında ve katılımcı sayısında çok ciddi bir artış oldu. Yalnız Türkiye'den değil, yurt dışından da katılımcılar var. E, ziyaretçiler de aynı şekilde yurt içinden ve yurt dışından geliyor. E, bu fuar Türkiye ekonomisi bakımından e, cidden çok önemli. Çünkü Türkiye yapı alanında kendisini son yıl, özellikle son yıllarda çok iyi kanıtlamış bir konumda. Ee, inşaatçılarımız çok iyi biliyorsunuz, müteahhitlerimiz yurt dışında çok başarılı çalışmalar yapıyorlar. Yurt içinde de yapı malzemesi üretimi çok iyi bir düzeye geldi. E, şu anda bütün dünya devleriyle yarışabilecek konumdayız. E, bu umut verici, Türkiye'nin ekonomisine büyük bir katkı getiriyor. E, bu fuarda da Yapı Endüstri Merkezi'nin bilgi merkezi işlevi doğrultusunda iyi bir buluşma platformu yaratmış oluyoruz. Yani bu fuarda e, ticari alışveriş kadar bilgi alışverişi söz konusudur ve bu en üst düzeyde yapılabiliyor.
Bu arada e, iki önemli konu var fuarda e, vurguladığınız. İki yeni etkinlik daha doğrusu. Konuk Ülke Rusya projesi ve Eko Dünya Fuarı. Kısaca bunlardan da bahsedelim.
Şimdi e, bu yıl e, bir yenilik yaptık fuarda. E, Çevremizde e, Türkiye için en yararlı olabilecek konumda e, Rusya Federasyonu söz konusu.
Evet.
Bir komşuluk ilişkileri var. İkincisi çok büyük iş potansiyeli var Rusya'da. Orada çalışan müteahhitlerimiz de var, e, alışverişimiz de var. Dolayısıyla D E İ K'le işbirliği halinde Konuk Ülke Rusya projesini başlattık. E, dört büyük toplantı düzenledik. E, Rusların da İstanbul'da katılımıyla. E, bu toplantılar son derece verimli sonuçlar getirdi. Şu anda dahi fuar platformu içinde Rus iş adamlarıyla Türk iş adamlarının buluşmaları sağlandı. Birebir görüşmeler yapılıyor ve bundan da ekonomik ciddi işbirliği olanakları doğacağını düşünüyoruz. İkinci konumuz, e, pavyonumuzun birini Eko Dünya'ya ayırdık.
Evet.
E, oraya Eko Dünya bölümü diyoruz, Eko Dünya Fuarı diyoruz. E, ekoloji biliyorsunuz artık bütün dünya için çok önemli bir duruma geldi.
Evet.
Tabii Türkiye için de çok önemli. İşte karbon emisyonu söz konusu, enerjinin doğru kullanılması söz konusu, yenilenebilir enerji kaynaklarına başvurulması söz konusu. O bölümde de bu konular ele alınıyor. Yani yapının geleceğini o bölümde de irdelemiş oluyoruz.
Evet, Sayın Hasol, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için ve e, fuarda ve tüm çalışmalarınızda sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, e, TÜYAP Yapı Fuarı'ndan e, şimdilik bu kadar. Yeni konuklarla yine karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.